Hayat böyle on numara. Ender ender on numara. Kur'an çarpsın on numara. On numara. On numara. Hayat böyle. Dur biraz efektli yapayım, suratım bok gibi. Bakın şimdi çok güzelim. Ah! Ay efekt, efektin amına koydum. Efekt yapacağım diye yüzüm gözükmüyor. Ay. Heh, böyle iyi. Ah! Heh. Dur şöyle. Heh. Hayat. Ay. Kız böyle bir dur. <laughs> Hayat böyle on numara. On numara. Ay gittikçe çirkinleşiyorum. Hayat böyle on numara. Ay doksanların klipleri var ya, böyle yüze efekt yapma. Bakın mesela Özlem Tekin biliyorsunuz değil mi? doksanlarda niye herkesin suratı bembeyaz? Yani şöyle bakın. Böyle yapıyor. Aşk her şeyi affeder mi? Ya doksanlardaki kliplerde o kadar beyazlatıyorlardı ki insanların suratını. Ha böyle güzel mi gözüküyordu A M K? Nasıl bir kafanız var bak böyle. Aşk her şeyi affeder mi? Ay ne salaklarmış ya klip yönetmenleri. Alın böyle çok mu güzel? Hayat böyle on numara. Hayat böyle on numara. Kur'an çarpsın. Ay iPhone iPhone şey bir daha alamayız anne. Çok. Hayat on numara. Götosuna bombes. Aşkım benim. Ne balık yok her gün her gün. Yemeyeceksin yem. Yemeyeceksin yem. Yemeyeceksin ağzına. Şimdi yumurta kıracağım. Ee, yumurta kıracağım. Çok farklı bir menü hazırlıyorum size. Yumurta kıracağım. Hayat böyle on numara. Ondan sonra kavun doğrayacağım biraz. Bu kavun bayağı bekledi. Dedim ki bu kavun çürümüştür. Gittikçe tatlılaşmış. Biz on yıl, on beş yıldır buradayız. yedi sekiz yıl önce köy gibiydi ama şehirleştiği halde burası. Yine de çok güzel köy ürünlerimiz var. Çok şanslıyız. Yumurta bakın, üstünde bok var. <laughs> Şaka yapıyorum. Bir yumurtanın organik olup olmadığı üstündeki boktan anlaşılmıyor. Kendi boklarını da sürebilirler. Ama neyden anlaşılıyor? Tadi. Tadinden anlaşılıyor. Tadinden. <gasps> Yumurta kırıldı. Yumurta. Ananın. Aa, bir şey olmadı. Oh, thanks God bless you. Heh. Hayat böyle on numara. Kendime bir de şey yapacağım şimdi. Şunun içine salatalık falan koyacağım. Şöyle küçük küçük yapıyorum ya.
Onlardan yapacağım. Kendime böyle salatalık yapacağım. Domates falan küçük küçük doğrayacağım. Ben altıma sıçtım ya. Instagram'da takıldım. <laughs> Instagram'da takılıyordum biraz. Birisi bir paylaşım yapmış. Şimdi hani Justin Bieber Diddy yüzünden neler çekmiş falan, gençler paylaşıyor böyle Justin Bieber Diddy yüzünden neler çekiyor yazık falan. Adam da ha yazık falan diye böyle ironi yapıyor, yazı koyuyor ama yemekhanede ona böyle iki tabak, yani iki yere birden pilav bile yok. İki yere birden kocaman fasulye koymuşlar. Dalga geçer gibi. Adama öyle bir yemek veriyor böyle. Yani bir turşu iki yere de böyle fasulye koymuşlar. Pilav bile <laughs> vermemişler. Hani asıl biz halimize üzülelim diye. Haklı bu arada ama <laughs> bir tane bir tane yorum, birisi de yorum atmış, diyor ki abi nerede <laughs> hani çok fazla fasulye var ya tabakta. Biri de yorum olarak yazmış. Abi osuracağın zaman <laughs> abi osuracağın zaman söyle, ülkeyi boşaltalım. <laughs> Tam beş dakikadır ona gülüyorum. Bir de bir tane zenci demeyeyim de hani anlayın diye söylüyorum, ırkçılıktan değil. Siyahi bir adam sanatçıların taklidini yapıyor. <laughs> Jessie J bir tane konserde böyle bir şey yapıyor. Canlı konser veriyor. Money Money şarkısı var. Onun bilindik böyle çok popüler bir konseri böyle. Mesela böyle söylüyor. Mama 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 falan <laughs> hareketler yapıyor. İşte o öyle yaparken işte böyle producer'lar, yani şarkı yapımcıları falan birbirlerine bakıyordur falan diye böyle mizah yapmış. Ona da güldüm. Ay çok komikti. Bu kadar. İki saattir güldüğümü anlatıyorum. Ama beş beş on dakikadır gülüyorum, altıma sıçtım. Merhaba. Böyle güneşli bir havayla karşılaştım. İyi, çok da güzel değilmiş hava lan. Şimdi Torium'a geldim. Eve gitmeden önce şey yapayım diyorum. Bir kahve içeyim, bir şeyler. Biraz zıkkımlanayım diyorum. Allah. Doğru yere gidiyorum inşallah. Hiç bu, bu A V M'ye doğru düzgün gelmediğim için unutuyorum. Bu hafta sonu umarım ya olur. Erken, çok erken çıkacağım evden. Mesela sekizde kalkacağım bu hafta sonu. sekizde kalkacağım, hazırlanacağım. dokuzda onda yola çıkacağım.
Oradan Kadıköy. Kadıköy'den vapura binerim. İşte Beşiktaş vapuru sanırım. <laughs> Şey, Kadıköy'den Beşiktaş'a, Beşiktaş'tan vapurla Nişantaşı'na sanırım öyle oluyor. Aktarma. Yani eskiden öyleydi, şimdi öyle mi bilmiyorum. Öyle yaparım ama şimdi yapmayacağım. Hava da çok sıcak değilmiş lan. Neyse şimdi A V M'ye giriş yapayım bakalım. Biraz hastayım. Çok değil. Ama şimdi gezip tozar kendimi yorarsam çok hastalanacağım. O yüzden üst solunum yolu enfeksiyonu <laughs> oldu. Yani biraz grip gibi bir şeyim. Şimdi eğer buna rağmen dışarıda gezip tozarsam daha kötü olacağım. Onu bildiğim için şey yapmak istemiyorum. Kendimi zorlamak istemiyorum. Eve gideceğim. Bugün bir dinleneceğim. Ondan sonra ilaç alacağım ve hala hapşırıyorum. Cumartesiye kadar kendimi iyileştirip cumartesi... Ha, Domino's Pizza, Gloria Jeans. Bir şeyler yiyip diyeceğim ama var mı lan burada? Bir şey yiyip içmek istiyorum ya. Hiç bu A V M'ye gelmedim ha. Çok boş. Marmara Park'ta ağzına kadar insan olur. Burada hiç kimse yok. Dostça. Burada hep ta- şey tatlı falan mı var diyecektim de. Yemek falan var mı? Yoksa yiyecek bir şeyler yani. Böyle bunlar gibi değil de normal tabakta falan. Burada var mı hiç öyle bir şey? Kruvasan falan var aslında. Çok güzel şeyler var da. Ben yemek yemek istiyorum. Kimse yok ya, şaka gibi. Marmara Park'ta sürünüyoruz ama. İnsan bir de değişik değişik tipler var. Yani burada kimse olmaması daha iyi ben söyleyeyim. Gerçekten. Buranın üst katı varmış. Yani garip garip tipleri göreceğimi kimseyi görmemek daha iyi. Sevdim burayı. Arapların keşfetmediği yer burası. Irkçı demeyin, şaka yapıyorum. Şey. Of. Toryum da çok şey ya. Şuna bak ya. Kadıköy Nişantaşı yapacağım ama nerelere gidiyorum. Lanet olası yemek yeme reyonu nerede ya? Oha be. Lan ta yemek şeyi. Burada da donut varmış. Slime donut. Aa, değişik donutlar var mı? Çok değişik donutlar var. Üstünde garip garip desenler falan. Ay bir şey söyleyeyim mi? Daha ikinci kat, kata bile gelmedim. Yemek yeme şeyi ta üçüncü kattaymış. Toryum çok büyük. Yoruldum lan. Baksanıza şuna. Kaç kat aşağı geldim. Burası çok büyük diye mi kimse gelmiyor acaba?
Yuh lan, hala gelmiyor. Herkes tip tip bakıyor. Yok ya. Yemek yeme şeyi de ebesinin nikahında lan. Ay, Araplar burayı da keşfetmiş. Bir kata daha çıkacağım. Hah be, hele şükür. Burası Arby's. Kendime Arby's diye bir yerden hamburger aldım. Patatesi bu şekil. Hmm, patates çok güzelmiş ha. Hmm. Bir şey söyleyeyim mi? Burger King'den daha iyi. Soğan halkası falan. Soğan halkası değil de şey. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Hmm. Hmm. Çok hoş ha. Şu arasındaki şey neyse. Ekmeğinde de sos falan var. Çok hoşuma gitti. Şu peynir stick, peynir stick. Hmm. Hmm. Çok güzel. Şu peynir çıtırı çok güzelmiş. Hmm. Güzeldi ya ama ekmeği biraz iğrenç geldi. Ya ekmeği mi bilmiyorum, bir hamburger ekmeğinde bir sıkıntı var gibi geldi ama neyse. Patatesi ve o peynir şeyi çubuğu çok güzelmiş. İlk defa denedim de. Güzelmiş yani. Çok beğendim. Burger King'den bin kat daha güzel. Ay güzeldi.
Bir kahve mi içsem? Annem gel dedi de biraz işte bir şeyler yedim. Güzeldi. Çok hoşuma gitti. Gloria Jeans vardı. Oradan da bir kahve içeyim diyorum ama güzeldi. Hala <coughs> hastayım. Ciğerim acıdı hapşırınca. Ben çok kötüyüm. Kendimi yormak istemiyorum. Öyle Kadıköy'e Madıköy'e gitseydim anam bellenirdi. Orada dolaşacaktım, edecektim. Ciğerlerim acıyor. Şöyle Migros'a girdim, bir şeyler alayım diyorum ama ne kadar büyük lan. Burada bir şey alayım dedim ama şöyle anneme giderken değişik bir şey alayım diyorum ama güzel midir şunlar ya? Yeni şeyler aldım. Çok farklı. Şimdi onları hafta sonu deneyeceğim. Hangisinden alsam ya? Ay. Şimdi eve gidiyorum. Ama şuna tipe bakıyor. Baba. Tipi nasıl? Keyif kaçır mı? Keyif kaçır mı? Tipe bakın. Senin o göbüşünü bombis yaparım. Senin o göbüşünü bombis yaparım. Kendini sevdiriyor mu? Nasıl anlayacağım? Şimdi durağa gidiyorum. Bir buçuk saat, iki saat yol ev için. Ebesinin nikahı kadar yol gideceğim. Ay. Anneme sürpriz yaptım, tatlı aldım. Bir de birkaç börek aldım. Ee, A V M'den. Ondan sonra kendime de hafta sonu için güzel bir abur cubur aldım. Farklı böyle. Tadı değişik yani. İthal sanırım. Anneme inşallah sürprizimi beğenir. Bakalım.
Ay canlar, ben şöyle şehir içinden bir şey daha aldım. Onun tadı çok kötü. Onu hiç göstermeyeceğim size. Hum diye bir şey. Tam benlik. Ben artık gerçekten böyle tutkuymuş bilmem neymiş, böyle palmiye yağlı, böyle hayvansal ürünlerin kullanıldığı bisküvilerden çok sıkıldım. Gerçi bu da onlardan biri ama şu vegan organik <laughs> vegan organik çok beğendim. Bir tane tadına baktım. Ay onu keseyim, tadına bakmamış gibi yapacağım. Tadına bakacağız şu anda. Tadına bakacağız şu an. Ne zaman sizle konuşsam yine bölüyor beni. Ee, tadına bakacağız şu anda. Açıyorum. Hem de vegan. Çok severim ya. Vegan ürünleri seviyorum. Annem biraz şey diyor. Çok diyor hafif diyor. Çok böyle yani nasıl desem hani ot gibi diyor. Ama benim hoşuma... <laughs> Ya dur bir. Benim hoşuma gidiyor. Baksana şuna.
Kedi, annem, hepsi vlogumun içi. <laughs> Kedi ses çıkarıyor, annem arkadan bakıyor. Allah'ım bir şey çekemedim. Bakın böyle bir şey. Şimdi tadına bakacağım. Baksana ya, baksana ya şunun güzelliğine. Şş, aşkım sus be. Hmm, hmm. Şimdi bazılarına bu ot... <laughs> Ya bir, bir git. Bazılarına bu ot gibi gelip... Miyavlama. Anne sen bakıp durma. Tadım deneyeceğim. Bir sussan. Heh. Tadı bazılarına ot gibi gelebilir ama benim çok hoşuma gitti. Bir de süt koysa annem tam olacak.
Ay çok yorulmuşum.
Hmm. Ben çok beğendim bunu. Biraz ot gibi ama böyle garipmiş. Neyse. Ama biraz ot gibi, vegan olduğu için.
Ya ne ya? Oğlum bir sus.
Ot gibiymiş.
Ot gibi derken.
Yani vegan, zencefilli, zencefilli, tarçınlı.
Böyle işte Dilara. Bak böyle işte.
Bir sus. Bir sus.
Of.
Tam. Zencefilli, tarçınlı ama bunun üzerine çikolata ya da bal sürün. Anca öyle güzel olur. Yani.
Şimdi ne yaptığını göstersene mi?
Boş ver. Şimdi beyaz çikolatalı McVitie's ben bir kere vlogda da var da ben ben bir kere annemle tadına bakmıştım. McVitie's içi karamelli çok güzel. Altı bisküvili. Aşık olmuştum. Şimdi onun böyle şu versiyonunu al, aldım böğürtlenli.
Dilara niye ürün tanıtıyorsun?
Çok hoşuma gidiyor.
Para mı alıyorsun? Yok.
Gerçi bakın, bakalım na- Aa. Aa. Şey olmuş bu. Bakayım nasılmış bu. Beyaz çikolatalı.
Beyaz mı?
Yok, üzümlü ve karadutluymuş şöyle.
Eflatun.
Yarısı kopmuş ama altı bisküvili bakayım. Hmm, bu fena değilmiş. Yani fena değil.
Ver. Kız bana da versene, bakacağım, merak ettim.
Güzel. Karadutlu ama çok dökülüyor ya. Dur.
Tam ver bana, ben dökmem.
Güzelmiş ha. Hem beyaz çikolata hem de karadut tadı geliyor. Ay o aldığımız karamelle daha güzeldi ya. Böyle küçük küçük. Üstü çikolatalı ama şu kadar, boyu bu kadar. Altı bisküvili karamel daha güzeldi. Hmm.
Dilara bu ne ya?
Güzel. Kötü değil. Tam karadut tadı geliyor.
Ya bu?
Ama bisküvisi çok gevrek.
Evet. Ama o aldığımız McVitie's, onu bir daha alsak o nasıl bir şeydi ya. <laughs> O yok, o yok.
Dedim sana onu alalım dedim, gitmişsin bunları almışsın.
O Migros'ta o da yok. O burada var da nasıl şehir içinde yok anlayamadım onu.
E burada var. Vardı da sen bulamamışsın.
Yok, ben baktım. İşte bal.
Bal mı sürelim?
Balla güzel olur. Balla biraz tatlı olur. Şimdi bu zencefilli böyle şey ot gibi ya biraz. Onun üstüne böyle bal sür. Tam kurabiye.
Kaymak da koyalım. Hatta kaymak sürelim. Üzerine bal koyalım.
Bunun üstüne bal.
Olmadı biraz tahin pekmez.
Bence bal sürerek yiyin daha güzel olur.
Anneciğim yani insanlar bu tarz şeyleri kalorisi düşük diye tercih ediyor.
Balın kalorisi mi var ya?
Tabii ki de var. Olmaz olur mu?
Çok mu var?
Sırf karbonhidrat var.
Bence üzerine bal sürün.
Tamam mı? Sa- sağlıklı karbonhidrat ama.
Oh be.
Hmm. Kurabiyeye bal sürdüm. <laughs> Canlarım merhaba. Hmm. Salak gibi yine kapanış yapmayı unutmuşum. Diğer günden, öbürsü günden, öbürsü günün akşamı saat onundan merhaba. Vlogum bu kadardı. <laughs> Beni yakınlarınıza önermeyi, tavsiye etmeyi ve tabii ki de beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Deyin ki bir tane yüzü güzel, gonca güllü, guçcuk dudaklı, çok tatlı bir kız var. Hep vloglar atıyor, çok da komik. Böyle çok enerjili, enerjisi düşmesin, bize daha çok vlog atsın, bizi terk etmesin diye sana bunu tavsiye ediyorum kanka. Sen de takip et bu kızı. Bak sen ondan sonra o da gitsin kendi kankasını önersin aynı şekilde, aynı iltifatlar ederek. Ya bu kızı takip et. Bu kızın sayısı artsın. Takipçi sayısı artsın ki atıyorum daha farklı yerlere gidebilsin. Daha farklı yerlerden video çekebilsin. Ben popüler olsam aynı Alperen de gibi farklı farklı yerlere, kavimlere gider size video çekerim. Ama money no money, no money. Neyse, beni önermeyi, yakınlarınıza, ananıza, ay, annenize, babanıza, arkadaşlarınıza, kankinize, dostunuza, kan kardeşinize, karınıza, çocuğunuza, torununuza, artık her hangi yaştaysanız <laughs> Takip etsene kanka, çok iyi falan deyin. Bu kız takip etsene, bu kız çok komik. Oh, <gasps> niye takip etmiyorsun? Bak ben bir tane kız çek. Ben bir tane kız keşfettim. Vlogger. Takipçisi çok az ama daha çok takipçi sayısının, çok fazla takipçi sayısını hak ediyor. Daha fazla takipçi hak ediyor bu kız. Çok eğlenceli. Hem takipçi sayısı artsın ki daha farklı yerlere gitsin, manyak manyak şeyler yapsın. Biz de evde T Ş K geçelim onunla. Eğlenelim onunla falan deyin. Beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip ederseniz e, takipçi sayım artar ve canlı yayın açıp birlikte dedikodu yaparız. Beni TikTok'tan, Instagram'dan, YouTube profilinde e, açıklamalarda, yani en üstte o açıklamalarda adres linki var ya, oradan beni takip edin. Instagram'ım Eğlence Dünyası. TikTok'um Melos S L. Hepsi küçük harfle. Melos nokta doksan sekiz takip etmeyi unutmayın. Ve diğer vlogda spoiler vereyim. Ya Kadıköy'e gideceğiz ya da işte herhangi bir stand-up gösterisi falan oraya gideceğiz. Ondan sonra oraları gezeceğiz ya da Nişantaşı tarafında gezeceğiz. Bilmiyorum artık, ben e, bilet ayarlayacağım falan. O tür işlerle uğraşacağım ve tabii ki de bütün günümü vlog vloglayacağım. Hoşçakalın. Diğer vlogda görüşmek üzere.